Ne yaptık arkadaşlar bugün? Fasulyeli patatesli yaptık. Taze fasulyeli patates arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne yaptık? Bir adet soğan, kuru soğanımızı aldık tenceremize. 2 tane çarliston biber, bir tane kırmızı biber, onları da küp küp doğradık. Küçük arkadaşlar, onları da ekledik. Kuru soğanımızı da küçük doğradık, ekledik. Bir fincan yağımızı da aldık, karıştırdık arkadaşlar, kavurduk. Fasulyemizi de yarım kilo da fasulyem vardı. Onu da ayıktım, yıkadım. Onları da doğradım arkadaşlar. Onları da ekledim, kavurdum. Biraz kapağını kapattım. Az bir şey su verdim. Biraz pişti. 3-4 tane domatesim vardı. Onları da soydum. Küçük küçük doğradım. Onları da üzerine kapak gibi dizdim. Suyumu verdim. Bir yemek kaşığı tuzumu ekledim. Onlar da biraz pişti. Tekrar biraz daha su verdim arkadaşlar. Bir kaşık salçamı da üzerine aldım. Tabii suyu kontrol edin arkadaşlar. Pişene kadar suyu kontrol edin. Az geliyorsa biraz daha su ekleyebilirsiniz. 3-4 tane de patatesim vardı. Patateslerimi de küp küp doğradım, yıkadım. Onları da kapak gibi üzerine dizdim. Gördüğünüz gibi hiç alta çökmedi arkadaşlar. Alta çökerse yapışır. Yemeğim pişti. Fasulyeli patates yemeği arkadaşlar. Bana da destek olursa şimdiden hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar bakıp geçmeyin, destek olun. Takip edin, beğeni atın.